Kahramanmaraş'ta on üç yaşındaki Berat enkaz altında elli beş saat boyunca muhabbet kuşunu sıkmadan elinde tuttu, bize bağlılığı gösterdi. Hatay'da çöken tavan ile duvar arasında seksen sekiz saat boyunca sıkışan üniversite öğrencisi Kerem, önce kendimi kurtarın dedi, bize sevgiyi gösterdi. Hatay'da yetmiş iki saat enkazda kaldıktan sonra kurtarılan beş yaşındaki Hazal, su ister misin sorusuna su içmem, daha muayene olmadım cevabını verdi. Bize sağduyuyu gösterdi. Adıyaman'da depremden elli altı saat sonra sağ salim kurtarılan on üç yaşındaki Esma, dokuz saate yakın devam eden çalışmalar esnasında AFAD görevlerine gerekiyorsa ayağımı kesin dedi, bize cesaret gösterdi. Yine Adıyaman'da dört çocuğumuz enkazdan altmış dört saat sonra kurtarılmasının ardından işlerinden en küçüğü annem nerede diye sordu, bize katıksız özlemi gösterdi. Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde küçük bir kız çocuğumuz Mehmetçikler tarafından kurtarılmasından hemen sonra annemi de kurtarın dedi, bize merhameti gösterdi. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde beş yaşındaki Ayşe enkazın altında saatlerce babasının elini bırakmadı, bize güvendi ve metaneti gösterdi. Kahramanmaraş'ta depremden yirmi iki saat sonra kurtarılan iki çocuğunu, iki kardeşini, annesini ve beş yeğenini kaybeden ziraat mühendisi Mustafa Özdemir kardeşimiz ailesini defnettikten sonra arama kurtarma çalışmalarına katılarak vazgeçme lüksümüz yok dedi, bize dirayeti gösterdi. Nice dramlar, nice kayıplar, nice mucizevi kurtuluşlar, nice feci akıbetler yaşanmış olsa da üzerimizde çöken altı Şubat göçüğünden çok daha diri, çok daha güçlü bir şekilde çıkacağız. Ağırdan almayacağız. Sorumluluktan kaçmayacağız. İhmallere müsaade etmeyeceğiz. Teslim olmayacağız. Yılgınlığa düşmeyeceğiz. Düşsek de kalkacağız, devrilsek de doğrulacağız.